Заволжье отправится в 8 с московской стороны. Платформа номер 5. Не разрешайте детям находиться вблизи
Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Bizim keyfimiz yerinde. Şu an burada bir diğer Türk arkadaş var. Daha önceki videolardan da görmeye alışık olduğunuz. Bu videoda bana kendisi yoldaşlık edecek. Biz şimdi onunla Nizhny Novgorod'un kuzeyinde Semyonov adında bir şehre gideceğiz. Oraya dolaşacağız. Biletleri göstersene. Biletleri böyle aldık. Şimdi tren kalkmak üzere. Daha doğrusu tren demeyelim de elektriçka diye bir şey var burada. Ufak tren. Hani böyle ufak şehirlere giden. Birazdan kalkacak. Biz onunla böyle yolculuk yapacağız ve Semyonov'u olabildiğince size göstermeye çalışacağız. O zaman şimdi hadi takipte kalın. İkili bulduğumuz yere oturalım, tamam mı? Böyle. Üçlü bunlar. Yani şu an manzara hakikaten enfes. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde, bakın donmuş gölde şu ileride böyle balıkçılık yapanlar var. Ama onu da aklıma koydum. Onu da bir gün çekeceğim böyle. Belki sonrasında bir mangal da yapılabilir. Yani açıkçası bu tarz böyle manzara eşliğinde tren yolculuğu yapmak beni çok cezbediyor. Hatta ne zaman böyle bir tren yolculuğu yapsam aklıma 2008 yapımı Transsibirya filmi var bir tane. Amerikan filmi olması lazım. Bir gerilim filmi. Aklıma hep o gelir. Yani o filmi seyrettikten sonra benim böyle tren yolculuğu, özellikle de bu Sibirya Ekspresi'ni kullanıp yolculuk yapasım gelmişti. Bakın şöyle küçük domikleri görmeniz mümkün. Hadi gelin biraz şimdi şu treni gezelim. 3,5 saatlik uykuyla duruyorum. Yani bir kahveye, hatta sert bir kahveye ihtiyacım var. Ya şimdi başımı böyle yaslasam uyuyacağımın da farkındayım. O sebepten ötürü böyle ayakta kalmam lazım. Umarım bir kahve buluruz artık. Bakın şöyle tuvaleti de bir göstereyim size. Bakın tuvalet böyle bu şekilde. Şurada zımparadan <laughs> hallice bir havlu koymuşlar. Kağıt havlu. Ondan sonra bakın klozet. Böyle görmeniz mümkün. Lan <laughs> kilitleniyormuş bir de üstüme. Şöyle çıkalım. Bakın şimdi bir tane durakta durduk. Ne kadar temiz bir havanın olduğunu görmüşsünüzdür umarım.
Ya kahve bulamadım. Bir diğer vagonlara da şöyle bir kontrol edeyim. Normalde trenle falan yolculuk yaptığınız zaman böyle ufak bir tezgahta kahve, ondan sonra yemek için sandviç falan getiriyorlar. Ancak bu ufak elektriçkide bu olmayabilir şu an, ama ben ileriye doğru gidiyorum. Yani umarım onu görebilirim. Bugün bu elektriçka kalabalık denilebilir. Bakıyorum ama ufukta herhangi bir satıcı ya da onun tezgahı görünmüyor. O sebepten ötürü kendi vagonuma doğru gideceğim. Hani belki gelirse artık bir şeyler alacağım.
Чтоб людям, страдающим в мире помочь, хвалу я пою Ему одному, Христу моему. Ангелы в свете небесном славу слагали Христу. Иисус родился в ту ночь, чтоб людям, страдающим в мире помочь. Хвалу я пою Ему одному, Христу моему. С праздником всех!
Teyzenin ağzına sağlık. Çok güzel bir Noel türküsü söyledi. Tabii şöyle bir şey var. Burada 7 Ocak gecesi Noel kutlandığı için kadın da böyle biraz tamamen samimi duygularla şöyle bir ilahi söyledi bize. Bir türkü söyledi. Türkü demeyelim, hatta ilahi diyelim. Onu söyledi. Ağzına sağlık. Sesi de gayet güzeldi yani. Etkilenmedim <laughs> değil. Ama zaten işte gerçek Rusya dedikleri de bu yani. Yan tarafta iki tane sarhoş böyle kaykılarak yatarken böyle güzel sesli bir tane kadının tamamen samimi duygularla ilahi söylemesi. İşte gerçek Rusya bu. Benim sevdiğim Rusya tam olarak bu. <laughs>
Соломоном назвали.
Biz az önce geldik. Şimdi buradan çıkacağız ve şehir merkezine doğru gideceğiz. Şöyle söyleyeyim, zaten bu Semyonov çok küçük bir şehir. O yüzden ben bir arkadaşım vasıtasıyla buraya gelme kararı aldım. O bana dedi ki hani senin beğenebileceğini düşündüğüm bir şehir. Bana birkaç yer tarif etti. Ben onları haritadan işaretledim. Bakalım herhangi bir sıkıntı olmazsa oralara doğru gideceğiz. Umarım güzel bir video olur. Hadi bakalım, takipte kalın.
Kahve almak için şöyle ufak bir büfeye geldim. Bakın büfeyi şöyle görmektesiniz.
Поезд настало время побывать, что и будет внимательно осторожно.
Yani aslında açım, burada da bir şeyler almak istiyorum ama çok lezzetli ve sağlıklı gibi durmuyor. O yüzden değil mi Eren, şehir merkezinde bir yer bulacağız artık. Oraya gideceğiz.
Bulmalıyız. Bulabilir miyiz? Buluruz buluruz.
Buluruz canım. Sen bir şey yiyecek misin?
Bir bardağı. Ben bir çay alabilirim.
Çay alacağım, tamam.
Kahve içtim çünkü.
Ben kahveyi aldım, Eren de çayını aldı. Şehir merkezine doğru gideceğiz. Bir yandan da bilmem duyuluyor mu, size de geliyor mu ses? Bangır bangır çan sesleri duyuluyor. Tabii dün gece Noel olduğu için Noel'i kutlarcasına çan seslerini duymak mümkün. Aslında kiliseye de gidebiliriz ya, değil mi?
Gidelim hadi.
Bir gidelim bakalım, belki bir ayin vardır.
Gidelim. Noel ayini.
Bu cuma günü <laughs> kiliseye gidip ayine katılmak da çok hoş bir enstantane olacaktır yani.
Ya. <laughs>
А вы фотографируете, вы разрешение просили?
Там не написано запрещено, поэтому я просто снял.
Нет, вы просили благословения, фотографируете?
Не, просто вот, ну, запрещено, а не знал.
А зачем? У нас запрещено. А как же, а зачем фотографируете, если вы?
Ладно, ладно. Az önce çekim yapmaya başladım. Ancak bir süre sonra ufak çocuklar geldi. Aa, kamerayla bir şey çekiyor falan. O ufak çocuklar böyle yaşlıların dikkatini bana yöneltti. Sonra hepsi birden dedi ki burada yasak yasak. Ben biraz çekmiştim zaten. En sonunda bir baktım papaz ta uzaktan insanlara böyle kutsarken beni gördü ve dedi ki çekim yapmak yasak falan diye bağırdı. <laughs> Dedim ki yani papaz o kadar kişi içinde beni görüp bunu söylediyse demek ki tamamen yasak. Ben de tamam dedim ve çekimi sonlandırıp dışarıya çıktım. Bakın şurada ne gördüm. Bakın, Komünist Parti'nin buradaki binası. Hani Türkiye'de de bir zamanlar şöyle bir slogan vardı ya, hani komünistler, Kızıllar, Moskova diye. Yani komünist arkadaşları <laughs> Semyonov'daki bu Komünist Parti binasına davet ediyorum. <laughs> Burada bir tane pastane buldum. Şayet oturabilecek yer varsa şurada bir şeyler yemek gayet güzel olacaktır. Bakın şöyle ufak bir yer, güzel güzel kokular da geldi. Aynen şöyle girip bir şeyler, yani oturacak yer yok ancak şöyle ayakta götürülebiliyor. Ne varmış bakalım.
Дайте два курник.
Все?
Sen bir şey yiyecek misin?
Ben yedim.
Это пицца из какого мяса? Наверное, колбаса, свинина.
Колбаса, сыр, да, какой
Да, да. Тогда вот дайте, да, курник. Два. И чай черный есть?
Есть.
Дайте чай черный.
Чай два?
Нет, один. Sen içecek misin?
Çay mı? Ben şimdi içtim.
Да. А, один. Два, два, он тоже хочет сейчас.
Черный çay.
Он передумал. После меня. Şimdi böyle tavuklu şöyle ufak bir poğaçavari bir şey aldım. Yanında da şöyle bir çay. Ya burası az önce boştu. Biz geldikten sonra değil mi Eren? Biz geldikten sonra insan çoğalmaya başladı.
Şenlendi bayağı.
Şöyle bir bakalım bunun tadı nasılmış.
Dene. Hala geliyorlar. Güzel mi?
Yumurtalı bir şey. Sen bütün peçeteleri aldın mı?
Orada orada.
Bakar mısın bana? Ya bu şey gibi. Bakın şöyle göstereyim. İçinde yumurta var. Soğan var. Patates var. Tavuk var. Tadı gayet güzel.
Yemiş, yemiş ama.
Anneannemin yaptığı poğaçalara benziyor. <laughs> Anneannenin eli değmiş gibi. Ya ben böyle ufak yerlerdeki yapılan poğaçaları, gözlemeleri falan çok seviyorum. Çünkü çok lezzetli oluyor. Keşfedilmemiş yerler.
Güzel mi bu? Alırsın.
Tadı cidden inanılmaz. Sabah sadece ufak bir kruvasan yedim. O kruvasanla duruyorum. Kahvenin üstüne bir de çay içmek tabii çok iyi bir deneyim olmasa da beni ayık tutmaya yardımcı olacaktır. Şunu fark ettim, bunun içinde mantar da var. Yani tadı bayağı güzel ve bunun fiyatı da 27 ruble. Yani çok öyle atla deve değil açıkçası.
Semyonov için güzel.
Ufak bir şey öyle, aynen. Yani kahvaltınızı direkt bunu yapabilirsiniz. İzmir'de sabah kahvaltısına boyoz alınır ya, boyoz gevrek, simit yani. Tabii biz gevrek iki İzmirli olunca burada
Gevrek. Burada da bu. Ama burada boyozda ben yok, boyozda değil de pişeye benzer bir şey de var.
var var. Burada dolaşmaya devam edeceğiz.
Ama dayı gidiyor lan.
Bakın arkadaşlar, burada bir anıt var. Şöyle baktığınız zaman da 3 komünist anıtı diye geçiyor burası. Şehrin meydanındayız şu an. Şehir ufak olduğu için meydanı da bakın şöyle görmektesiniz. Yani tam da böyle sessiz ve sakin bir hayat yaşamak isteyenler için ideal ve önerilir.
Emeklilerin diyarı.
Şimdi ben aslında ilk başta Moskova ve Petersburg'a gitmek arasında böyle kararsızlığım vardı. Diyordum ki nereye gideyim? Hatta Instagram'da bunun için bir anket açmıştım. Yani duruma göre o şehirlerden bir tanesine gidecektim bu yılbaşı tatilinde ve orada tatil yapıp bir yandan da video çekecektim.
Ancak şöyle bir şey var. Ben Moskova'ya gittim. Orada videoda çektim. Petersburg vardı. Petersburg'da çok soğuk olduğu için arkadaşlarım dedi ki ya sen Petersburg'a şimdi gitme, yazın git, daha güzel olur. Hem beyaz geceleri de görürsün. Ben de bu sebepten ufak bir şehre gelmek istedim. Seçeneklerimin arasında Semyonov vardı, Gorodets vardı, bir başka şehir daha vardı. O yüzden buraya gelmeye karar verdim. Eren de son anda plana dahil oldu. O aslında gelmeyecekti. Ama onun da vakti vardı ve gelmek istedi. Ben dedim ki tamam gel. Küçük Balşa Pokrovka diyebiliriz buraya. Bakın şöyle size göstereyim. Çok tatlı. Şöyle yan taraflarda da böyle marketler, ondan sonra eczaneler falan var. Şimdi arkadaşlar bu Rusya'da son zamanlarda popüler olan şu vape'ler görüyorsunuz. Ben de bu vape'lerden bir tane aldım. Aromalı. Ve tadı gayet güzel yani. Benim nargilem ne yazık ki 2 gün önce kırıldı. Kırılması da çok trajikomik yani. Ben onu sadece balkona koydum. <laughs> Balkona koyduğumda ertesi gün bir baktım hazırlayacakken tam böyle közleri falan yakmışım. Çatlamış yani soğuktan. <laughs> Dayanamadı.
Rusya'da gerçekleri. <laughs>
Bakın gayet güzel. Ya böyle sigara reklamı yapıyor gibi olmasın da aroması falan gayet güzel. Çilekli ve karpuzlu.
Fresh.
Şu aslında reklam oluyormuşum. Gizli gizli viral yapıyormuşum.
Kaç dolar alıyorsun? <laughs> Bağcını.
Tadı fena değil. Yani Ruslar zaten burada mesela kulüp çıkışlarında falan olsun hep görürsünüz yani. Ellerinde böyle ufak birer vape. Öyle takılırlar, içerler, sohbet ederler. Otobüste bile içenleri gördüm. Hatta kapalı mekanlarda bile içiyorlar bunları.
Her yerde var, her yerde var. Küçükte de var, büyükte de var. Herkeste var. Çünkü yasal.
Bakın arkadaşlar, bunda birazdan şöyle bir kayak yapacağız. Sağ olsun. Как вас зовут? Sasha bizi götürecek sağ olsun. Şimdi 100 ruble vereceğiz ve birazdan buna binmeye başlayacağız. Şurada da bir tane benim... Aa, davay davay, иди сюда.
Oy.
Benim rahmetli kedim Ludi'yi hatırlattı. O zaman şimdi başlayalım. Yani oldukça etkileyici ve güzel bir deneyim. Bakın Lenin'i böyle görüyorsunuz. Şehrin merkezinde karlar üstüne şöyle bir oturunca daha da güzel bir görünüm elde etmiş. Şu karşıda da Adalet Sarayı var. Bakın şurada da bir aile şöyle kardan tümseyin üstüne çıkmışlar ve aşağıya doğru kayıyorlar. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Bakın insanlar böyle eğleniyorlar. Bizde de aslında olsaydı o şeyden biz de aşağıya doğru böyle kayabilirdik. Yani güzel bir deneyim olabilirdi. Hatta ben kaymak da isterdim açıkçası.
Sorarız ya.
Ha?
Where are you from?
Из Турции.
Ah, из Турции.
Да. Вы знаете английский язык?
Yes, of course. <laughs>
Ah, ah, Rusya'da hayır.
Отлично, потому что вообще русские люди почему не говорят на английском? Ну, вы хорошо говорите, кстати.
Ну, потому что боятся. Thank you. <laughs> I was like an exchange student in
Как дела?
Мгм.
Korea.
Мгм.
Yeah, so <laughs> yeah.
А вы учитесь в Корее?
I was like exchange student, like, yeah.
А, like Erasmus.
Yeah, like Erasmus, yeah.
А,
<laughs>
it's great.
Yeah, of course. <laughs>
Мальчики-то
Как вас зовут?
My name is Angelina.
где тут сейчас поедет там?
Angelina, Berkay.
Yeah.
Nice to meet you, nice to meet you.
Nice to meet you. <laughs> Yeah.
Как вас зовут?
Валерий.
Ой, очень приятно, Berkay.
<laughs>
Это внучка моя.
А,
Yeah.
А это внук мой.
с Рождеством.
<laughs> И вас также с
Hello. Thank you.
<laughs>
Рождеством.
<laughs>
Всех благ вам.
You're welcome. Мы приехали из Нижнего, потому что...
Из Нижнего Новгорода?
Да.
It's my hometown.
А, Нижний Новгород хороший город, но тут очень, очень
Yeah.
Они живут в Нижнем у меня.
маленький город.
Yeah.
А, вы тоже живете?
Да, в Нижнем.
But I'm studying in St. Petersburg.
Я хочу путешествовать в Петербург, но
А вы сами-то откуда?
Why?
Сами-то?
из Турции.
Турции?
Да.
Стамбул? No?
Измир. Но я много, много раз бывал в Стамбул.
А, Измир.
Очень хороший город. Посоветую, если вы не...
Я уже была там.
А, как вы в Турции вот для вас?
Да.
Отдыхали раза два, наверное.
Один раз отдыхали with parents, like family trip, and then I was going to Korea.
Мгм. Мгм. Мгм.
I was like in Istanbul. It was my change, and yeah, it was like my connection, my change in Istanbul.
Мгм.
Yeah. Because it was like really great airport in Istanbul.
А, Стамбул. Я очень, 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 очень большой город.
Yeah. Да. Вы хорошо говорите по-русски.
А, спасибо.
Я не знаю, просто на английском или на русском.
Сколько лет проживете уже в России?
Тут почти 3 года.
Ну,
Почти
А что вы тут
уже.
3.
делаете?
Ну, я учусь в магистратуре и работаю.
В Нижнем?
Да-да-да.
В Лобачевском?
Да, лучше.
Вау.
Последний год у меня.
А какой major?
М?
Major?
Филологию.
О.
Филология?
Да, филология.
Филология?
Да.
Это с языками, да?
Да.
Вау! А почему именно Россия?
Ну, так бывало, так
<laughs>
Так
бывает.
У вас свой блог?
получилось.
Да.
Можно подписаться?
Да, конечно, конечно.
<laughs>
Вам покажу. Да.
Ага. Вау, так много подписчиков!
Да, <laughs> да нет, да нет.
<laughs> Все, подписалась.
Мгм. Очень приятно. До свидания. Şimdi arkadaşlar burada güzel bir park yapmışlar. Bakın parkı şöyle görüyorsunuz. Bir de Semyonovlu şair Boris Kornilov'un böyle şiirlerinin toplandığı bir kitabı da böyle anıt olarak şöyle bakın görüyorsunuz koymuşlar. Burada Boris Kornilov'un bir tane şiiri var. Ya zaten hani Rusların bu edebiyata, sanata ve kültüre olan katkıları yadsınamaz bir gerçek. Bakın burada da Semyonovlu bir şairi böyle ölümsüzleştirmişler.
Bakın bu müzeyi de şöyle görüyorsunuz. Putin bu müzeye gelmiş. Fotoğrafı var. Şöyle bir içeriye girelim. Yani bakın hep böyle hani ahşap ürünleri görüyorsunuz. Zaten Semyonov'da bu tarz ahşap ürünlerin <laughs> hani başkenti denilebilir. Oldukça fazla ve kaliteli işçilikle bakın şöyle. Hediyelik eşya falan alacaksınız. Semyonov'dan gelip böyle ufak şeyler alabilirsiniz. Şöyle bakın iki tane hediyelik eşya aldım. Bir tane magnet, bir tane de matruşka. Ancak şöyle bir yanılgıya kapıldığımı fark ettim. İçeride sordum hani burası müze mi diye. Meğer orası şeymiş, sadece marketmiş. Hani böyle hediyelik eşyaların falan satıldığı. Müze bugün çalışmıyormuş. Haydi o zaman bu hediyelik eşyaları da aldığımıza göre bizi bekleyen yerlere doğru gidelim. Şurada görmüş olduğunuz dairede 1975 yılından 2001 yılına kadar Semyonovlu ünlü sanatçı Yekaterina Nikolayevna yaşamış. Ödüller falan almış, orada yazıyor. Burada yaşadığı için bakın hemen şöyle bir plaketi de asmışlar. Burada onu görmeniz mümkün. Şu an görmüş olduğunuz üzere böyle kapalı. Üzerimize demir prangalar vurdular. Buraya da giremiyoruz. Ya şuradan bakın şöyle ufak bir yer var aslında. Eren buradan cılız olduğu için biraz girebilir.
Ben girerim ona. Cılızla da.
<laughs> Aslında zayıf olduğu için biraz girebilir.
Zayıf o. Aynen.
Fakat ama gerek de yok tabii. Yani şimdi başımıza bir iş almayalım. Bu Semyonov, hani ben şehir dedim. Fakat bana kalırsa burası bir kasabadan hallice.
Kasaba.
Nüfusu 27.000 kişiden oluşuyor. Ancak baktığınız zaman hani burada mesela haritada biz bar diye arattık.
Var yok.
Bar gözükmüyor. İlla ki vardır tabii ki de haritada barın olmaması çok tuhafıma gitti açıkçası. Haritada kafe arattım. Bu sefer 6 tane kafe çıktı. Şimdi o kafelerden bir tanesine gidiyoruz. Orada dinleneceğiz. Hem listede açık olan bir yer varsa orayı da ziyaret edeceğiz. Gezimize kaldığımız yerden o zaman hadi devam edelim.
Harika bir şekilde kar yağışı burada artmaya başladı. Az önce ya ben şunu anlamıyorum. Az önce burada güneş açmıştı. Hava gayet sıcaktı. Şimdi birdenbire bakın kar yağışı feci derecede artınca ve her tarafım, ağzım yüzüm, her tarafım kar içerisinde kaldı. Ve biz de şu kafeye geldik. Umarım açıktır. Hadi bakalım bir <laughs> girelim.
A few moments later.
Şimdi bu Semyonov'un benim için şöyle bir sürpriz oldu. Hani az önce bahsettim ya, burada bar aradığımızda haritada bar çıkmıyor diye. Neyse kafe bakalım dedik. Bir tane kafe bulduk. Hatta kafenin dibine kadar gittik haritada. Ama şöyle bir şey var. Kafe yok. <laughs> Yani mekanın olduğu yere geliyoruz ama ortada kafe yok. Haritada gösteriyor ama yere geldiğimiz zaman ortada kafe yok. Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Resmen <laughs> insanları böyle ayakta uyutuyorlar.
Olabilir.
Böyle çok saçma bir şey oldu benim için. Semyonov'un bu sürprizini asla unutmayacağım. Benim için <laughs> oldukça trajikomik oldu. Neyse Allah'tan şurada bir tane kafe var. Oraya bir girmeyi deneyeceğiz. Şimdi en nihayetinde sıcak bir mekana geldik. Burada oturduk. Bakın şöyle ben bir barbaris, yani berberis diye Türkçesi tam bunun yok galiba. Böyle bir hani kızamık mı?
Yok.
Böyle bir şey diyorlar yani. Böyle bir bitkinin şöyle gazoz gibi bir şeyinden aldım. Ondan sonra balıklı şöyle bir poğaçadan aldım. Eren de şöyle bir tatlı aldı.
Torka tatlı. Tatlı. Ha ha.
Tatlılara, tatlılara doyamıyor. O da sen neyle aldın?
Ben üzüm.
Üzümlü aldı o da. Üzümlü gazoz gibi.
Ben de bunu seviyorum, üzüm suyu.
Bunların tadı çok güzel. Mekanda bizden başka kimse yok. Açıkçası çok güzel. Ufacık bir mekanda yine böyle vakit geçiriyoruz. Hava yavaştan kararmaya başladı bu arada. Yani biz nereden baksanız 2-3 saattir çekimdeyiz. Burayı bayağı bir dolaştık diye denilebilir. Hatta dur. Kaç kilometre dolaştığımı ben bir bakacağım. Şu Step Apps diye bir uygulama var. Bakın 6.3 kilometre biz dolaşmışız.
Buldum.
Ve bu ufacık şehirde, hatta kasabada 6.3 kilometre demek hani baştan başa şöyle dolaşmak demek. Bunu yedikten sonra buradan çıkalım. Yeni yerlere doğru hafiften bir gitmeye başlayalım. Yani şimdi hazır başka bir şehre gelmişken, bu şehrin güzelliklerini göstermişken burada eski bir Sovyetik parkı göstermemek olur mu? <laughs> Tabii ki de olmaz. Bakın şu an karlara böyle bata çıka ilerliyorum. Yalnız bu parkta babuşkalar ve onların torunları eksik.
Onlar olsaydı tam olacaktı. Bakın şu salıncağı görüyorsunuz. Yani bakın burası tam böyle babuşkalar için. Babuşkalar burada diğer babuşkalarla sohbet ederken bir yandan da torunlarına bakıyorlar. Ne yapıyor, ne ediyor? Fazla uzaklaşmasın, başına bir şey gelmesin diye. Ama şu an bakın karlarla kaplı. Görüyorsunuz. Yani buraya gelmesem tabii ki de olmazdı. Рыбалку, да?
Рыбалка, да.
А, сколько вы поймали?
Я ничего не поймал.
А, можно зажигалку, пожалуйста?
Что, пришел?
У меня есть, но не работает. Elini şey yapsana. Вы когда начали поймать?
Не знаю, когда.
<laughs> Долго времени?
<laughs> Наверное, долго.
А, как вас зовут, кстати?
Я Михаил.
Мгм. Очень приятно.
А?
Очень приятно.
Вы откуда приехали?
Из Турции.
Турции?
Из Турции, но мы вообще учимся в Нижнем Новгороде. Мы просто приехали сюда, чтобы снять видео, путешествовать.
Ну, в университете
Да.
Да.
Да, в ЛОБЧ.
Лобачевском.
Да.
Ясно. А факультет какой?
Филологию у меня подфак, он сейчас подготовительный курс учится.
На подфак.
Подфак. Подготовительный курс.
А, подготовительный?
Подготовительный.
Русский язык курс просто.
Ну,
Да, только
Да.
поступишь.
Да.
А вас как звать?
Berkay.
А?
Berkay. Berkay.
РН.
Эрен.
Здесь впервые, да?
Угу. Да, первый раз я.
Да, первый.
У меня есть тут подружка, которая живет тут.
Да, да.
Она сказала мне, если ты хочешь, давай сюда приходи. Потому что мне нравится побывать в новый город, новое место.
Ну, были там в центре?
Да.
Да.
Да, маленький, но мне нравится, честно говоря.
Ну, снега много.
Да, <laughs> снег много.
Вам непривычно, наверное.
Да, вы знаете, в Турции вообще снег мало.
Ну, только на севере.
Даже мой родной город. Да, я из Измира.
Италии.
Анталия ничего никогда не было, да.
Да, да.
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 Просто на горе, высокие горы было.
Ну, это да.
20 minutes later.
Ve evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğeneceğiniz güzel bir video olmuştur. Çünkü ben hani gezerken bayağı keyif aldım. Umarım aynı keyfi siz de alırsınız. Evet, soğuk ve karlarla kaplı Rusya'dan yine herkese hoşça kalın diyorum.